Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çok güzel bir şey yapacağız. O da sürpriz. Stitch sevenler için Stitch evi yapacağız. Birazcık uzun bir video olacağı için ben bu videoyu şey boş verin. Yani birazcık yüklenmesi uzun sürebilir, öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben kararlaştım. Karar aldım. Ee, pardon. Kararlaştırdım bu konuyu. Ee, ben kesinlikle artık arkadaşlar pazartesi günü çekeceğim. Ee, şey günü çekeceğim. Pazartesi, çarşamba, cuma, pazar olacak. Çünkü öbür türlü yani çok iyi olmuyor. Arkadaşlar isterseniz buna önemi birkaç eklenti ekleyebiliriz. Örneğin bununla bu. Attım kafadan. Baykuşlar eklentisini de merak ediyorum. Bunu indirmek gerek. Hadi bakalım. Evet, katıldık. Karakterimiz böyle değildi. İlk onu halledelim. Sonrasını düşünürüz. Heh. Hı. Arkadaşlar şöyle bir dakika, bu baykuş eklentisine bakacağım. Heh. Alayım şunu şunu. Bu araba attım kafadan. Bloklarımız nereden olacak? Şimdi ben Stitch'imi e, etrafını kahverengi olsun. Elinde turuncu bir şey tut ya da etrafında sarı olsun. Kendi Stitch'inizi yapacaksınız arkadaşlar. Ee, elinde donat tutsun. Böyle donat. Etrafı ne olsun? Mor olsun. Böyle pembe kulaklarının içi için böyle böyle yeter. Şimdi arkadaşlar ilk olarak burada başlayın. Buradan böyle üç dört ilerletin. Malzemeleri gösterdim zaten. Pardon. Burada bunu, çünkü ojelerini ben mor yapacağım. Susam da mor olacak. Bakın böyle.
Burada birazcık şey oluyor. Bekleyin. Böyle yapmayın, kırın. Kıramayacak, kıracak haliniz yoksa siz de öbür türlü kalın yapabilirsiniz. Böyle geniş bir oda olacak. Ayakla başladık Stitch evine. Cam da yakışabilir, isterseniz siz bunları camlarla tamamlayabilirsiniz. İsterseniz siz yaptığım ojeyi şu anda büyütüyorum ya. Heh, işte onu e, mesela buraları pembe yapıp da yapabilirsiniz. Ama böyle bir şöyle uzaktan bakarsanız tam bir ayak ve ev gibi oluyor. Arkasını kapatmayın. Çünkü içeriden baktığımızda burası bir oda olarak duruyor. Burada bayağı birkaç mesafe olsun. Yeter galiba bu. Şimdi kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş blok. bir, iki, üç, dört, beş blok. Bir dakika. Ortadaki sayıları sayalım. bir, iki, üç. iki, tam buraya. Hı. Şimdi burayı kapattık. Eşitlendi. Tamam. Burayı biliyoruz zaten. dört, bir, iki, üç. Böyle işte tam bu şekilde yapıyorsunuz. Ee, böyle yapın. Çok güzel olacak. Ee, birazcık gürültülü ama bunun için ayrı özür diliyorum. Yani dışarıda değişik sesler var. Herhalde bir birisi aradı. Arkadaşım falan aramıştır. Onunla konuşuyorlardır. Bilmem ne bilmem ne. Siz boş verin. İsterseniz bunu şeyle yapabilirsiniz. Heh, şimdi burayı büyütüyoruz. Böyle buralar odalar olacak hep. Şimdi birazcık büyüteceğiz. Ev, e, ellerde oda olmayacak. Ben çünkü genelde hiç ellerde oda yapmadım. Çalıştım ama olmadı. Öyle diyeyim size. Böyle birazcık şey gibi durdu ama boş verelim şimdi. Böyle. Böyle çok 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 özür diliyorum. Ama birazcık fazla mı gürültülü? Onu bilmiyorum. Şimdi burada bir el. Bu arada çok iyi yapmadım. Siz bana güvenin.
De yani çok bağırdım. Özür dilerim ama çok bağırıyorlar, çok konuşuyorlar. Ee, ama böyle siz yine de bakın şöyle ev gibi bir şey olamadı ya. Eller çok kötü yapıyorum dedim size. Bakın böyle. Böyle yapalım ki heh, bunu böyle. Böyle bir el olsun. Güzel olmasa da durar işte, boş verin. Şimdi arkadaşlar en son ben ev yaptığımda çok kötü şeyler oldu. Çok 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 çok. Hı. iki, üç. Böyle yapmışız. Hı. Ortaya ben donut demiştim. Donut. Çok güzel olmasa da siz istediğiniz gibi yapın. Gözleri kalp olacak. Beyaz olsun arkadaşlar. Bir de stitchlerin ucunda böyle şey olur ya. Onun için de gerekli ve burayı bir tık daha büyütelim. Gerekiyor. Şöyle. Hmm. Heh. Şimdi buraya beyazları koyalım.
Evet arkadaşlar. Ağzı pembe mi? Yok, pembe zaten şey. Mor olsun ağzı da. Sonra arkasından şey yaparız. Birazcık büyütelim burayı. Burayı da artık en son mu yapsak? Yani önce yaparız. Şimdi şeye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, sekiz, on dokuz. Şöyle gidelim. Ben hallederim o işi. Tamam. Böyle galiba. Hı. Şimdi buradan büyüteceğiz. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Siz de yapın. Her zaman gündüz yapmadıysanız siz dünyanıza yapabilirsiniz. Bence gerek yok diye düşünüyorum. Hallederiz bir şekilde diyorum. Bu koyuncu burada ne yapıyor diyorum. Git lütfen. Bu ne? Bak, sadece ona baktım. Arkadaşlar evet yani her zaman gündüz en iyisi. Ben bir yapayım. Arkadaşlar ben size sitesi ya önce yaptığım evi bir göstermek istiyorum. Bu yüzden farklı bir dünyama katıldım. Ekleyin birazcık daha. Birazcık. Heh. Of, gece gece de. Şu havuzu bitirelim, sonra size evine sürpriz göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada takıldığım olmuş galiba. Orada şu bu şurada.
Diyor artık. Boş verin arkadaşlar, karışık da olsun. Hatta ben sıra sıra şöyle şöyle yapayım. Ben havuzu bitireyim, size göstereceğim. Ya da izleyin, havuz yapımını da öğrenmiş olun. İsterseniz öbürkü gibi benim yapamadığım iğrenç kusmuk gibi olan gibi yaparsınız. Daha güzel tabii, benimki kadar kötü ve kus, kusmuk bir şekilde yapmayın. Yani ko ay kötü bir şekilde yapmayın. Benimki çok kötü olmuş değil mi? Ki yani bozuldu. Kural bozuldu. Ben bu yüzden böyle değişik bir kural yapıyorum. Bakın. Havuzum çok derin olsun istemiyorum. Evet. Bakın. Ben susmayınca korktun. Ay susunca korktuğunuz gibi galiba. Tahminim. Videolarımı çok beğenmiyorsunuz. Neden? Beğenilerim azaldı, izlenmelerim azaldı. Lütfen. Lütfen abone de olun, like de atın. Lütfen. Size gösteririm ne kadar kötü durumda olduğumu. Binden fazla izlemem var da. O belli. Hı. Havuzuma sadece bir su ekleyelim. Konu nereden nereye geldi? Boş verin karakterimiz. Çok güzel aslında. Çok güzel prensesti.
Bakın bu biraz daha güzel oldu diğerine göre. Bu arkadaşımın yaptığı bir yer. İşte park vesaire vesaire. Vesaire vesaire. Böyle güzel bir yer. Buralarda da odalar var içeri. Sonra bir gün göz, gezdiririm. Böyle güzel bir şey. Bugünlük bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutursanız kızarım. Unutmazsanız çok sevinirim. Lütfen abone olup like atın. Görüşürüz.